Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda e, menajerlerin aşinalığı konusuna değineceğim arkadaşlar. İnanın çok önemli bir konu. Oyundaki yani performansınızı doğrudan etkileyen bir konudur. Bu benim yedek hesabım arkadaşlar. Onun üzerinden anlatacağım. Hesabımda bir tane menajer var arkadaşlar. Oyunu tercih ettiğimiz zaman hani bizden bir menajer seçmemizi istiyor ve ücretsiz olarak veriyor. Ben orada Aramburu'yu tercih etmişim. Sisteminden dolayı dört üç üç oynattığı için. Şimdi Aramburu'ya tıklıyorum. Dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar. Aşinalığına bakalım, yüzde yetmiş sekiz. Ben bu hesabımla belki de hiç oyun oynamamış bile olabilirim. Oynadıysam da belki de üç beş maç atmışımdır. Hani pek ilgilenmediğim bir hesap. Biraz G P olduğuna göre büyük ihtimalle az bir şey maç oynamışım arkadaşlar. Aşinalığına bakın, yüzde yetmiş sekiz. Aşinalık menajerlerde yüzde yüz yirmiye kadar çıkar arkadaşlar. Maksimumları yüzde yüz yirmidir. Neredeyse yüzde kırk derece aşağıda arkadaşlar. İnanılmaz düşük yani. Bu değer düşüktür. Bu değer takımın performansını çok aşağıya çeker. Bir menajerin aşinalığı düşükse sahadaki performansınızı doğrudan kötü etkiler. Örneğin siz Manchester City'nin antrenörünü, menajerini, işte Guardiola'yı, işte oyunda L. Roman olarak adlandırılan menajeri aldınız. E, çok da güzel sistemi var. dört üç üç oynuyor ama iki ofansif orta sahalı ya da göbekli falan harika bir sistemi var şimdi adamın. Her türlü çevirebiliyoruz sistemini. Takımınızı oturttunuz. Harika da oyuncularınız var. Messi'ler, Ronaldo'lar, Neymar'lar, yani inanılmaz bir takımınız var. Hepsi çok iyi. Ama takım oynamıyor. Menajerde yani bir sıkıntı var. Bakıyorsunuz ya bu takım benim önceki menajerimdeyken çok iyi oynuyordu. Şimdi yeni menajer aldım. Hem de daha iyisini aldım ama takım oynamıyor diyebilirsiniz. Çünkü bunun sebebi yeni gelen menajerin aşinalığı düşük olur arkadaşlar. O aşinalığı yükselt-, yükseltmek gerekiyor. Aşinalık yükseldikçe menajerin oyunu takımın üzerinde artık etkili olmaya başlayacak. Oyuncular doğru yere, menajere uygun bir şekilde koşu yapmaya başlayacak. Pozisyon almaya başlayacak. Sistem, sistem daha iyi oturacak. Örneğin orta saha oyuncuları. Aşinalık düşükse o menajer kısa pas oyununu oynuyordur. E, merkezden hücum yapıyordur. E, onu çok iyi yapamazlar. Ama ne zaman aşinalık yükselir? Menajerin oyun sistemine göre artık takımınız oynamaya başlar. Oyuncu doğru yere doğru koşar. Doğru yere kaçar. Savunma arkasına doğru bir şekilde kaçış yapabilir. Ya da savunmada diyelim e, sağ bekiniz doğru bir şekilde pozisyon alır. Stoperin açığını kapatır gibi gibi. Menajerin özelliklerine göre takımınız yavaş yavaş oynamaya başlar. Ne zaman menajerin aşinalığı yüzde yüz yirmiye gelir arkadaşlar, işte o menajer artık maksimum performansını verir. O menajerin sistemiyle en iyi şekilde o zaman oynayabilirsiniz. Tabii ki oyuncularınızın da aşinalığı yüzde yüz olması lazım. O da ayrı bir konu.
E, menajerin aşinalığı ilk geldiği zaman arkadaşlar düşüktür. Aman dikkat, bir menajer ilk geldiğinde sakın onunla hemen online maça çıkmayın. Çünkü rakip bu sefer perişan edebilir sizi. Aşinalığınız çok kötü olacak. Takım aşağı çekecek. Yani oyuncularınızın performansları bir anda düşecek. Ya diyeceksiniz bu takım niye bu kadar kötü oynuyor? Yani bu, bu futbolcu bir önceki maçta farklı menajerle çok iyi top oynuyordu. Burada neden bunu yapamıyor? İşte bunun sebeplerinden biri menajerin farklı yeni olması ve aşinalığının düşük olmasıdır. Tabii ki birden fazla da sebebi var. Yani oyuncunun kondisyonu da çok önemli tabii ki. Onlar ayrı konular arkadaşlar. Hani ben sadece bu videomda menajere değerlendirdiğim için e, oyuncunun performansını, sahadaki performansını etkileyen birçok sebep var. Ama onlardan biri de tabii ki menajerin aşinalığı. Menajerin aşinalığını kesinlikle yüzde yüz yirmiye getirin arkadaşlar. Ondan sonra menajer en iyi oyunu yansıtacaktır sahaya. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Online maçlarda yapmayın arkadaşlar. O riske girmeyin. Menajeriniz çünkü hani bu sefer düşük aşinalık olduğu için takımınızı kötü oynatacak. Klasman maçlarında simle, aksiyonla oyuna karşı oynatın. Etkinlik maçlarında oynatın ama oyuna karşı oynayın. Ha, yenilseniz de pek bir şey fark etmez. Derecenizi düşürmez. Ama online maça çıkarsanız yenilirseniz dereceniz düşer. Ee, ödülleri çok geç toplarsınız. beş maç yapacağınızı on maç yaparsınız gibi gibi birçok olumsuzlukları olur. Ben genelde sim ile arkadaşlar, etkinlikte sim yapıyoruz ya. Ee, orada yeni aldığım oyunculara ve yeni menajerlere oynatıyorum. Kendim oynayacağım zaman hani biraz daha bana hazır gelsin istiyorum. Aksiyon maçıyla oynayacağım zaman da birazcık me-, e, aşinalığı artsın, finali ben yapayım istiyorum. O yüzden arkadaşlar aşinalık çok önemli. Menajerlerinizin aşinalığını yüzde yüz yirmiye getirin. Kesinlikle yüzde yüz yirmiye getirin. O zaman performansını göreceksiniz. Takımınızın performansı daha da yükselecek, daha da iyi olacak arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Görüşlerinizi bekliyorum. Ee, beni dinleyip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum size.